Kıymetli hemşehrilerim, birkaç gündür yoğun bir şekilde komşu Osmaneli ilçemizde etkili olan orman yangını nedeniyle bugün akşam saatlerinden itibaren bölgede bulunan köylerimizi ziyaret ederek yangın söndürme çalışmalarında bulunduk. Şu anda Osmaneli Selçik köyündeyiz. Bilecik Valimizin de katıldığı Afet Koordinasyon Merkezi'ndeki toplantıya iştirak ederek yangın hakkında detaylı bilgiler aldık. Bölgede yangının seyri ve müdahale çalışmalarını an be an şu an takip ediyoruz. Ne yazık ki yangın geniş bir alanda doğaya ve canlı yaşamına ciddi zararlar veriyor. Yenişehir genelinde yangın dolayısıyla yoğun duman ve kül yağışı görülüyor. Vatandaşlarımızın yaşadığı tedirginliği anlıyor. Kamuoyunu doğru bilgilendirmek adına bu açıklamayı şu an yapıyoruz. Şu an itibariyle yangının ilçemiz sınırlarına sıçraması yönünde doğrudan bir tehdit bulunmuyor. Ancak hava koşullarındaki ani değişimler göz önünde bulundurduğumuzda kırsal mahallelerimizin her zaman bu afetlere karşı hazırlıklı olması gerçekten önem arz ediyor. Bu kapsamda kırsal mahallelerimizde bulunan yangın söndürme tankerlerinin dolu şekilde hazır tutulması, çiftçilerimizin ilaçlama tankerlerini suyla doldurarak hazır bekletmesi, tüm vatandaşlarımızın dikkatli ve duyarlı olması oldukça önemlidir. Yenişehir Belediyesi ekiplerimiz dünden bu yana su tankerlerimiz ve talep edilen iş makineleriyle ile Osmaneli bölgesinde hazır durumda. Bizler de gelişmeleri anlık olarak takip ediyor, ihtiyaç halinde gerekli müdahalelere destek vermeye devam ediyoruz. Temennimiz bu büyük yangın en kısa sürede kontrol altına alınması ve daha fazla kayıp yaşanmadan sonlanmasıdır. Bilecik'e, Bilecik halkına, Osmaneli halkına geçmiş olsun dileklerimi buradan iletiyorum.